Arkadaşlar, size paşalı aldıklarımızı açıyoruz. Dün almıştık. Bugün bir seriye tamamlansın diye aldım.
Evet, merhaba arkadaşlar. Dün almıştık bu iki tanesini. Huri çok sevdi, oynarken çok bayıldı. Dedi baba serisini tamamlayabilir miyiz dedi. Biz de bugün gittik tekrar aldık. Evet bakalım Huri Melinay bunlarla artık uzun süre oyun oynayacak.
Evet.
Uzun süre oyuncak almayacağız. Hadi bakalım inşallah. Evet bunlar eski, yani dün aldıklarımız eski değil de.
Bunlar iyiler.
Şimdi bunlar şu, şunlar açık zaten.
Oy.
Yani bu kutusundan açacağız.
Devirildi.
Aynı bunlar da böyle kutudaydı.
Evet. Ama bunlar yeni seri.
Ee,
Şunların arkasındaydı.
evet. Bu, bu da şey. Bu da şöyle küçük farklı bir oyuncak. Bunlar ama sürpriz kutu. Bunları açacağız şimdi.
Bunu açacağız ama diğerleri değil. Diğerleri göründüğü için. Ben sen aç, ben bunu ben açarım.
Ben şöyle şeyini yırtıvereyim sana. Sana kutusunu açtırtırım, tamam mı? Hoppa. Bu şöyle şeymiş. Dur bakayım.
Şu paket tabut gibi.
Şöyle.
Tabut gibi bir şeydi.
Evet, Monster ya bunlar. Monster High. Böyle açılıyormuş. Gördün mü nasıl yapmışlar?
Kolay açılmış ama.
Evet. Çapraz çapraz böyle geçirmişler. Kolay açılıyormuş.
Monster High.
Bak böyle.
Aa dur, şu çıktı. Bende olmayan seriye.
Şu kırmızı çıktı arkadaşlar.
Şu şu. Bak versene bu.
Sen bunu göster arkadaşlar.
Bizde olmayan tilki serisi çıktı. Şöyle. Şunu da şuraya koyalım. Aa, içinde paketleri de varmış gizli.
Hı hı. Onun içinde de aksesuarları çıkacak. Açmak ister misin?
Evet, nereye koydum? Şöyle dur.
Kesivereyim mi onu da?
Hayır, böyle dursun ya.
Hı?
Böyle dursun.
Aksesuarlarını açmak istiyorsan gör.
Hayır hayır. Bunun da aynı şey çıkmaz ama ikiz olur.
Bakalım ne çıkacak.
Umarım kıvırcık.
Ya farklı çıksın bence. Hani ne çıkarsa çıksın da aynı çık, bazen çoğunda aynı çıkıyor bize. O zaman şey olmuyor.
Evet.
İkiz oluyorlar o zaman. Mesela Hurmeyla ikizi de seviyor gerçi, değil mi o iş?
Ama ikiz sevmiyorum yani. Şöyle iki tane çıkarsınız belli.
Sevmiyor musun? Oo, şey çıktı.
Oo. Ver bir. Bakayım. <gasps> Çok güzel. Bunun dişi de var.
Bakın arkadaşlar, bunlarda dört tane çıkıyor zaten şurada. dört kız modeli var. Bizde şu, bakayım şu mor. Ortadaki ikisi çıkmış Uğur. Şu ortadaki ikisi çıktı arkadaşlar bize.
Evet. Çok güzel oldu.
Belki de en güzeli de onlar Uğur ha.
Aa, bak bende olmayanlar.
Bak şu ikisi çıktı. Evet, sende olmayanlar.
Bak bende bunlar vardı.
Evet. O, çok güzel oldu ya.
Evet, çok güzel oldu.
Bir göster arkadaşlarına da şöyle.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar bunlar.
Şöyle. Şöyle dikelim o zaman şunları. Veda edelim arkadaşlara. Şöyle. Sen şu diğer ikisini de elinde tut. Birini elinde şöyle. Bay bay yapalım.
Ben merak etmeyin. Görüşürüz. Bay bay.
Ben şöyle göstereyim bir de.
<laughs>